Esma-i Hüsna'ya mazhar olmak için ne yapmak lazım? Bir, tefekkür yapacaktık. İkincisi de sayfa 362'de sünnet-i seniyeye uyacaktık. Şeriat ve sünnet-i seniyyenin ahkamları içinde cilveleri intişar eden Esma-i Hüsna'nın her bir isminin feyzi tecellisine bir mazharı cami olmaya çalış. Yani hangi esmaya uyarsak abi, uymuş olduğun şey sünnete uyarsak, o uymuş olduğumuz sünnet bir esmanın mazhariyeti demek yani. Mesela abdestli dolaşmak sünnettir. Kuddüs ismine aynedarlık ediyorsun. Manevi noktada tövbe istiğfar edersin. Bu sefer manevi noktada aynedarlık edersin. O isim tecelli eder. İlahir. Bütün sünnetler de bu esmaya mazhariyet var. Arif abi. Şimdi buraya kadar velakat kerremna beni Adem'i anlattık. İnsan en mükerremdi. İstidat cihetiyle, maddiyat cihetiyle, cihazat cihetiyle, letaif cihetiyle diğer mahlukatı ne yapmış? Cem etmiş. Cenab-ı Hak insanı bu manada ne yapmış? İrade etmiş yani. Buraya kadar velakat kerremna beni Adem. Şimdi neyi anlatıyor? Şimdi de zalimliğini anlatıyor. Hem mesela insan hırs ile bütün dünya ona verilse helmin mezit diyecek. Daha yok mu diyecek. Hem hodgamlığıyla, yani insanda hırs var. Müsbet duygular olduğu gibi menfi duygular var. Mesela hırs, dünyayı ona versen diyecek ki daha yok mu diyecek. Hem hodgamlığıyla kendi menfaatine binler adamın zararını kabul eder. Hem de kendini düşünmesiyle kendi menfaati için binler adamın zararını kabul eder. Mesela bir bağ samanı yanmış adamın, başkasının 100 bağ samanı yanmış. Bak o 100 bağ yanmış, onu görmez. Benim bir bağ samanım yandı der. Onun 100 bağ yandı. Neden? Kendini düşünmesiyle yani. Mesela şu anda küreye baktığımız zaman, mesela Suriye'de, Irak'ta vesaire ülkelerde, bakın bir insan nasıl hodgamlığından binlerce insanı telef ediyor yani. O koltuğu bırakmamak için insan böyle hırs ile bu kadar zalimlik yapabilir ve yapıyor. İnsanın bir tarafı var ki bakın, bir noktadan bakıldığı zaman mükerremiyet noktasında yaratılmış arşında, bir noktadan da bakıldığı zaman bak bu kadar zalimlik yapabiliyor. Ve hakeza ahlak-ı seyyede hadsiz derecede inkişafları olduğu gibi, inkişaf dediği için bunlar bizde istidat noktasında var. İşte şeriatla beraber bunları vasatta tutacağız yani.
İnkişafları olduğu ve Nemrutlar ve Firavunlar derecesine kadar gittikleri ve sigay mübalağa ile zalim olduğu gibi ahlak-ı hasenede dahi hadsiz bir terakkiyata mazhar olur, enbiya ve sıddıkın derecesine terakki eder diyor. Bunu ila nihaya, acayip bunda meratip var. Mesela adamın 300 metrekare yeri var. Yerini çevirirken telleyecek mesela, çubuğu 2 metre öteye bırakıyor. Mübarek niye bırakıyor 2 metre öteye? Mesela manavda bir şey tartacak veya bakkalda bir şey tartacak. Bakın eksik tartabiliyor. İlâ nihaya. Bu kadar birkaç tane örnek verdim ben. İnsan bu noktada hodgamlığıyla, hırsıyla, menfi noktadaki o istidatlarıyla acayip bir inkişaf edebilir, zalimlik yapabilir. İşte burada neye örnek verdi? Nemrut'u Firavunlar derecesine gidebiliyor. Biz ne yapacağız? Bunu vasatta tutacağız yani bu menfi duygularımızı. Şimdi böyle olduğu gibi ahlak-ı hasenede dahi hadsiz bir terakkiyata mazhar olur, enbiya ve sıddıkın derecesine terakki eder diyor. Yani insan bu manada kendini tanımlarsa, bilebilirse, müsbet veya menfi duygularını şeriatın istemiş olduğu şekilde inkişaf ettirirse, imbisat ettirirse böyle netice de olmuş. Sıddık olmuş, enbiya olmuş, şüheda olmuş. İnsanın bir tarafı da böyle. Hem mükellemi arşında yaratılmış hem de zalim noktada bir taraftan. Bu taraftan bakıldığı zaman zalim. İşte ayetteki veci mütabakat bu yani. Bakış açısı çok ehemmiyetli. Mesela bu binayı düşünelim. Ben şuradan karşıya bakıyorum. Bir şey görüyorum. Bir de bu tarafa bakıyorsun. Bir şey görüyorsun. İkisi de doğru görüyor. Birisi de bu tarafa bakıyor. O da doğru görüyor. İşte noktayı nazar bu.